Antara gözlerini açtığında kendisini tüm suçlarını itiraf etmek zorunda kalacağı bir yerde bulacak. Her şeyi söyleyecek.
Bu ne? Neredeyim? Burası neresi? Kimse yok mu? Yardım edin! Akşat!
<laughs> Bu dünyada kimse çığlıklarını duyamaz Antara.
Daha fazla yaklaşma.
Burada kararları ben veririm.
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım önemli değil, ne yaptığımı sormayı denemelisin.
Ne yaptın?
Seninle skoru eşitledim. Abin Vikram'a ve bana yaptığını ben de sana yaptım. Seni bitirdim. Seni öldürdüm. Seni katlettim.
Ne?
<laughs>
Bu mümkün değil. Bu imkansız. Ölmüş olamam. Beni duyuyor musun?
Öldün Antara. Yakında ruhun özgürlüğe kavuşacaktır.
Hayır, ölemem. Ben hayattayım. Yardım edin!
Hayatta mısın?
Yardım edin!
<laughs>
Yardım edin!
Eğer hayattaysan buradan çık. Git. Git. Ne oldu? Gidemiyor musun? Nasıl kalkacaksın? Sen öldün Antara. Ve ölü bedenlerin morgda olması gerekiyor. Etrafına bir bak bakalım ne görüyorsun.
Yataklarda ne var?
Bu etrafındakiler ölü bedenler. Tıpkı senin gibi. Cesetler ne konuşabilir ne de yürüyüp gidebilirler. Çığlıklarının, yardım istemelerinin ve denemenin hiçbir faydası yok Antara. Hiçbir faydası yok.
Bu imkansız. Bu saçma bir rüya. Kes şunu artık.
Seni öldürdüm Antara.
Bırak.
Sadece ruhun elinden almalıyım. Hadi ruhunu ver bana Antara.
Bu nasıl mümkün olabilir? Bacaklarım bağlı değil. O zaman neden kalkamıyorum? Kimse yok mu? Akşat!
Bu dünyada seni kurtaracak biri yok.
Lütfen yardım edin.
Bedenin cezalandırıldı. Ruhun uğruna tövbe etmek istiyorsan suçlarını itiraf etmelisin. Yoksa sonsuza dek burada çürürsün Antara. İntikam.
Daha fazla yaklaşma. Beni duyuyor musun?
İntikam.
Ne intikamı? Ne? Ha? Beni kimse öldüremez. Beni öldürmek söz konusu değil. Eğer biri bana zarar vermeye çalışırsa onun hayatına son veririm. Bunu duydun mu? Ruh yok. İnsan yok. Tanrı yok ve güç yok. Kimse bana zarar veremez. Tanrı ne yaptı? Ha? Abimi öldürdüm ve sonra parana el koydum ve seni öldürdüm. Tanrı hiçbir şey yapmadı. Bırak bir ruhu. Hiçbir insan ya da Tanrı benim isteğim dışında bana zarar veremez. Anladın mı? Ve eğer istemezsem ölmem. Zaferim kaçınılmaz. Bu oyun beni yönlendiremez. Aksine bu oyunu ben yönlendiriyorum. Sağır mı oldunuz? Ha? Yardım edin. Biri bana yardım etsin lütfen. Yardım edin.
Ne söyledin Antara? Tanrı bile sana zarar veremez, öyle değil mi? Tanrı, sen de dahil olmak üzere dünyadaki herkesi yarattı. Onun varlığını sorguladın. Sen çok egoistsin. Nefret dolu ve zalim bir insansın. Normal biri değilsin. Sen kötülüğün ta kendisisin. Ama artık niyetlerinde başarılı olamayacaksın. Bunu bil lütfen. Seni ifşa edeceğiz ve dünya senin gerçek kimliğini bilecek sonunda.
Az önce kamera önünde suçunu itiraf etti. İtirafını kaydetti. Artık itirafının yanı sıra seni hapse attıracak kanıtlarımız var. Tanrı'ya asla saygı duymadın. Kötü niyetlerini ortaya çıkarmayı başardım Antara. Her şey ortaya çıktı. Değil mi? Benden evimi aldın, eşimi aldın, ailemle beni ayırmaya çalıştın. Abim olarak gördüğüm Vikram'ı öldürdün. Bunları unutacağımı nasıl sandın söyler misin lütfen Antara? Bizim evimizde oturup aile üyelerimin hayatlarını mahvetmene izin vereceğimi nasıl düşündün? Söyle lütfen bir şey de. Ben buradayken onlara bir şey yapmayı düşündüm. Nasıl düşünebilirsin ki? Nasıl bu kadar kötü olmayı düşündün? Söyler misin? Aklından neler geçiyordu? Zarar vermek falan mı ne? Hayır Antara. Beni küçümseyerek çok büyük bir hata yaptın. Bunu da çok pahalıya ödedim. Ama benim en büyük gücüm Yüce Tanrı'nın beni tüm süreçte desteklemesiydi. Herkes bana güler ve hiçbir şey yapamadığımı söylerdi. Ama bugün diğer kadından kurtulmayı başardım Antara. Çok akıllıca bir şekilde hem de. Evimi geri aldım. Şimdi ise seni ait olduğun yere koymanın zamanı geldi. Orası neresi biliyor musun Antara? Hapishane. Dünyan hapishanenin dört duvarıyla sınırlı olacak sadece. Orada olacaksın. Sen burada yaşamayı asla hak etmiyorsun Antara. Ait olduğun yer orası bence. Artık senin kimliğin sadece bu olacak.
Ne itirafından bahsediyorsun? Herhangi bir itirafta bulunmadım. Duydun mu? Bu saçmalık da ne? Hepiniz sessizce orada duruyorsunuz. Benim tarafımda değil misiniz? Onu neden durdurmuyorsunuz ha? Akşat nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.